3250 yıllık işe gelmeme mazeretleri. Antik Mısır'da 2. Ramses'in 40. yılı olarak etiketlenmiş olan bu işe katılım kaydı, yılın 280 gününü kapsayan bir işçi kaydı sağlıyor. Ostrakon'un her iki yüzünde sağ tarafta sütunlar halinde düzenlenmiş, 40 işçinin isminden oluşan bir liste ve sol tarafta yatay bir çizgide siyahla yazılmış tarihler bulunuyor. Çoğu tarihin üzerinde bu kişinin o tarihte neden işe gelmediğini gösteren kırmızı bir kelime veya deyim bulunuyor. Bu ifadeler arasında hasta, patronuyla birlikte bira mayalıyor, annesini mumyalıyor, akrep ısırdı gibi çeşitli mazeretler yer alıyor. Liste 40. yılda derlenmiş olmasına rağmen içerdiği bilgilerin bir önceki yıla ait olması muhtemel. Günlük çalışma kayıtlarının daha küçük ostrakonlara not edildiği ve daha sonra bu geniş kayda aktarıldığı düşünülüyor. Kayıtların kapsadığı 280 günün yalnızca 70'inin tam iş günü olduğu görüldü. Açıklama kısmında ön yüzünde ve arka yüzünde yer alan hiyeratik yazıları okuyabilirsiniz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.